Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün dördüncü sınıf matematik dersi bölme işlemi örnek problem sorusuyla karşınızdayım. Problemimiz iki yüz yirmi dört kilogram tuz dört kilogramlık kutulara konuluyor. Kutuların her birini sekiz liraya satan satıcı kaç lira kazanır? Evet, burada öncelikli olarak iki yüz yirmi dört kilogramlık tuzumuzu dört kilogramlık kutulara paylaştırıyoruz. Yani iki yüz yirmi dördü öncelikli olarak dörde bölmem gerekiyor. Evet, iki yüz yirmi dördü dörde bölüyorum. ikide dört yok. yirmi ikide dört, dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört diyemem. O halde beş kere var. beş kere dört yirmi. yirmi ikiden yirmiyi çıkardığım zaman iki kalır. İşlemim bitmez. ikinin yanına dördü indiririm. yirmi dörtte dört, altı kere var. altı kere dört yirmi dört. yirmi dörtten yirmi dört çıkarsa sıfır kalır. İşlemim bitmedi. Benim bulmuş olduğum elli altı kutu. elli altı kutu. Bizden istenen nedir? Kutuların her biri sekiz liraya satılıyor. Satıcı ne kadar kazanır? elli altıyı sekiz ile çarparsam satıcının kazandığı para miktarını bulurum. sekiz kere altı kırk sekiz. kırk sekizin sekizi elde var dört. sekiz kere beş kırk. dört elde kırk dört. Evet, satıcının kazandığı para miktarını bulmuş olduk. dört yüz kırk sekiz T L para kazanır. Evet sevgili öğrencilerim, bu şekilde içerisine hem bölmenin hem de çarpmanın olduğu örnek bir problem çözdük. Hepinize başarılar diliyorum.